Kolay gelsin. Dışarıda kadar düşüyor. Burayı bitiriyorsunuz, ondan sonra asfaltı devam edeceğiz. Evet. Devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Hava durumuna bağlı. Yağış, yağış, yağış olmazsa devam. Yağış varsa yapacak bir şey yok. Elden gelen bir şey yok. Günlük bu kadar. Kolay gelsin. Eyvallah. Sağ ol. Hayırlı günler diyorum. Yakut mahallemizdeyiz. Asfalt çalışmalarımız, yol yapım çalışmalarımız aynen hızlı bir şekilde devam ediyor. Sezonun başından itibaren ne demiştik? Hava şartları el verdiği müddetçe en son ana kadar yol yapım çalışmalarımıza, asfaltlama çalışmalarımıza devam edeceğiz demiştik. Ve bugün de Yakut mahallemizdeki çevre düzenlemesi, yol yapım çalışmalarımızın asfaltlama aşaması devam ediyor. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, iyi günlerde kullanmak nasip olsun. Her bir bölgemizde ihtiyaç olan her bir noktada yeni yol yapımlarıyla, mevcut yolların iyileştirilmesi, yenilenmesiyle Kocasinan olarak Fen İşleri ekibimiz sahada yedi yirmi dört çalışmalarına devam ediyor. Bu kararlılıkla başlatmış olduğumuz asfalt plentimiz, arkasından agrega tesisimiz ve bu tesislerle birlikte yoğun bir şekilde oluşturmuş olduğumuz imkanlar ve iş gücüyle Kocasinan'ımıza, Kayseri'mize hizmet verecek yeni yolların yapımına devam ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum.